Diyarbakırlılar Şehit Emniyet Müdürü Ali Gaffar Okkan'ı unutmadı. Diyarbakır Emniyet Müdürüyken yirmi dört Ocak iki bin bir'de uğradığı silahlı saldırıda şehit olan Ali Gaffar Okkan ve beş silah arkadaşı törenlerle anıldı.
الموت والحياة.
Okkan'la polis memurları Mehmet Kamalı, Sabri Kün, Mehmet Sepetçi, Atilla Durmuş ve Selahattin Baysoy için şehit oldukları yer olan Sezai Karakoç Bulvarı'nda tören düzenlendi.
Geride kalan ailesine sabır.
Törene Diyarbakır Emniyet Müdürü Şükrü Yaman, gaziler ve şehit aileleriyle çok sayıda vatandaş katıldı. Gaffar Okkan için yapılan anıta karanfiller bırakıldı.
Ahsenu amela.
Gaffar Okkan bin dokuz yüz doksan yedi'de Diyarbakır'a Emniyet Müdürü olarak atandığında kent P K K ve Hizbullah terörünün ağır sonuçlarını yaşıyordu. Okkan kenti adeta baştan yarattı.
Benim anlayışıma göre sokak polisliğinde başarılı olamayan ve vatandaşı yanına alamayan hiçbir teşkilat başarılı olamaz.
Görev yaptığı süre boyunca birlik ve beraberliği pekiştirmeyi amaç edindi. yediden yetmişe her yaştan vatandaşla geliştirdiği iyi ilişkilerle Diyarbakırlıların sevgi ve saygısını kazandı. Meslektaşları ve hayırseverlerden topladığı yardımlarla ihtiyaç sahibi ailelerin ve öğrencilerin yüzünü güldürdü. Gençleri terör örgütlerinden ve uyuşturucu çetelerinden uzak tutmak için spora yönlendirdi. Amatör spor kulüplerini destekledi. Diyarbakır Spor birinci Lige onunla yükseldi. Kadın trafik polisleri ilk onun döneminde sokağa çıktı.
Ve sizleri çok seviyorum. Teşkilatımı çok seviyorum. Bayrağımı çok seviyorum. Her memurum için, çoluk çocuğu için şehit olmaya hazırım.
Gaffar Okkan Diyarbakır'a sevgisini her platformda dile getirdi. Diyarbakırlılar da onun ismini çocuklarında yaşatıyor. Diyarbakır'da çok sayıda genç Ali Gaffar ismini taşıyor.
Rahmetle anıyorum. Allah mekanını cennet eylesin. Büyüklerimiz anlattıklarına göre hani çok iyi bir insanmış. Hani çok seviyoruz da. Hani ondan dolayı ismimizi de Ali Gaffar bırakmışlar.
Kimi doğumluyum. Ali Gaffar Okkan öldüğü zaman ben doğdum. Abi Diyarbakır için çok çok emek verdi. Diyarbakır halkı onu çok seviyordu. Diyarbakır halkının göz bebeğiydi.